Arkadaşlar merhaba. Bugün size uzun yol yakıt tüketimini paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Araç Renault Megane 1.3 Tce. Şimdi kamerayı çevireyim. Diğer taraftan devam edelim. Şu anki ortalama genelde şehir içi kullanım. Şurada gördüğünüz gibi 7.8 litre 100 kilometrede yakıt tüketiyor. Isparta ile Muş arasında 1250 kilometre yol yapacağım. Uzun yoldaki verimiz bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Genelde 5, 5, 5.4 litre arasında falan yakıyor. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şimdi bir sıfırlayalım. Evet, sıfırladık. Bir bakalım varınca ne değer elde edeceğiz. Ara ara video çekmeye çalışacağım. Onları da tekrardan değerlendiririz. Hadi bakalım. Toplamda 389 kilometre, 390 kilometre diyelim artık yol yapmışım. Ortalama hızım 82,9 kilometre hız. Güzergah üzerinde Konya şehrine girip merkezde biraz dolaşma, yani şehir içinde dolaşma oldu. Klimayı herhangi bir şekilde açmadım. Havalandırması açıktı. Hava zaten serin. Onun dışında bagajımız full dolu. İki kişi seyahat ediyoruz. Bir de çocuk var. Ortalamamız şu an için 5.6 litre. Ortalama hızım aşağı yukarı 90 ila 120 arasında. Işıklarda dur kalk ile hesap edersek. Ama düz yolda 120 sabit ortalama hızla gittim. Yakıt ortalamamız yani sabit hızda 5.6 litre. Genellikle düz yolda. Bakalım ilerleyen kilometrelerde nelerle karşılaşacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Şu an Kayseri'yi geçtim, Malatya'ya doğru devam ediyorum. Ortalamam 5.8'e geldi şu an. Hızımı da az bir şey azalttım videoyu rahat çekebilmek için. Malum batıdan doğuya doğru gittikçe rakım biraz yükseliyor. Kademe kademe de olsa, derece derece de olsa yükseliyor. Buna ek olarak lastiklerim kışlık. Bunun tabi yola direnci yazlık lastiklerden daha fazla olduğu için yakıta da ekstradan etkisi oluyordur. Benim tahminim 5.1 ile 5.4 arasında bir yakıt tutturmaktı en azından bu kilometrelere gelince. Şu an kilometremiz 598 kilometre olmuş. 600 kilometrenin ortalaması. Bunun içinde çoğu tabii %80 uzun yol, %20'si şehir içlerinde dur kalk, aktarma yollarından geçiş gibi değerlendirebiliriz. Bagajda aşağı yukarı 200 kiloya yakın yük var. Bunun etkisi de var. Araçta iki kişiyiz.
Dediğim gibi rakım etkiliyor. Şu an ortalamamız 100 kilometrede. Ortalama hızımızda, yani genel olarak kullandığımızı söyleyeyim, 110 civarı. 100-110 civarı. Şimdi video çekiyorum diyerekten yavaşladım ama 100-110 civarı. Önüm müsait olduğunda 120'ye çıkıyorum. Arada 90'la gittiğim de oluyor virajlı yollarda. Normal bir kullanıcının kullanım tarzı. Şu an 5.8. Bakalım ilerleyen kilometrelerde nasıl bir değer elde edeceğiz, beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Şu an Kayseri Pınarbaşı'ndayız. Benzin dibe dayandı. Tabi dibe dayanmadı ama bir diş daha var ama. Şimdi ileride tekrardan benzinlik bulamama ihtimaline karşı burada benzini fullleyeceğim. Geldiğimiz yol sıfırladığımızdan beri 662 kilometre olmuş. Ortalama hızımız 83. Ortalama yakıtımız da 5.8'e koyunun çalılıya takıldığı gibi takıldı kaldı. Öyle diyeyim. Arada bir 5.7'yi yokladı. Tekrardan 5.8'e çıktı. Yani bu aracın yüklüyken, yani yüklüyken dediğim bagajınız yoksa 3-4 kişi seyahatte, klima kapalı, hafif yokuşlu yerlere gidiyorsanız ortalaması 5.8 oluyor. Bunun altını gösteremedim. Ara ara 90'la da gittim. Düşsün diye 100'le de gittim. 5.7'yi gördü. Daha fazlasını görmedi. Bu aracın bu menzile bakarsak, şuradaki 662 kilometrelik menzile bakarsak depoda da bir diş yakıt kaldı. Tahminim bu şekilde bu yakıt verisiyle, bu ortalama yakıt verisiyle 700 ila 750 kilometre arasında yolun durumuna göre, gaz pedaline nasıl davrandığınıza göre bir menzil gideceğini gösteriyor. Bundan daha az yakanlar illaki vardır. Dediğim gibi bende kışlık lastik var. Batıdan doğuya doğru gidiyorum. Rakım yükseliyor. Bunda hava sıcaklığının etkisi de vardır illaki. Ve ağırlık faktörü. Bunlardan dolayı yakıtımız bu şekilde. Bakalım devamında neler bekliyor. Hadi bakalım. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Toplamda 1260 kilometre yol yaptık. Isparta-Muş arası. Ortalama hızımız 80.1 kilometreymiş. Şehir içlerine ara ara girmekten dolayı. Buna bağlı olarak ortalama yakıt tüketimimiz 100 kilometrede 5.9 litre oldu. Bunun bu şekilde olması, normalde ben 5.1 ila 5.4 arası bir şey bekliyordum. Videonun başında da söyledim. Çünkü bu araçla Isparta-Antalya arası uzun yol yaptım. Yokuş çıkmama rağmen, tabi üzerinde yaz lastiği vardı. O arası değerler yakalamıştım. Şimdi üzerinde kış lastiği var. Batıdan doğuya doğru, rakımın yükseldiği yere doğru gidiyoruz. Buna bağlı olarak bagajımız tabi ekstradan ağzına kadar dolu. İki kişi seyahat ettiğimiz için.
Ve biraz da tempolu gittiğimiz için 5.9 litre. Tempodan kastım 110 ila 130 km hız arası. Önümü gördüğüm zaman. Tabi ara ara 90'a da düşüyoruz. Virajlı yollar giriyor, 80'e kadar da düşüyoruz ama genel tempo 120-130'du. Ortalama yakıtımız bu şekilde. Düşünen arkadaşlara uzun, gerçekten uzun yol olduğu için tam reel bir sonuç, reel bir video olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda başka arkadaşlar ne yakıyormuş onu belirtebilirler, söyleyebilirler. Karşılıklı düşüncelerimizi aktarabiliriz. Araçtan memnunum. Zaten fırsat bulduğum zaman inşallah bir tanıtım videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Alacak olan arkadaşlara umarım referans olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Arkası gelecek fırsat bulduğum ölçüde. İnşallah güzel videolarla beraber olacağız. Herkese iyi seyirler, hayırlı yolculuklar, iyi günler.